Merhaba gelecekteki ben. Ben şu an on beş yaşındayım. Ailemden uzak bir yaşam sürüyorum. İlkokul birinci sınıftan beri yatılı okuyorum.
Bugün bu sıralarda dirseklerimi sen olmak için çürütüyorum. Ailemi rahat ettirmek, kendi geçimimi kendim sağlayabilmek için.
Ben senin şu an tam da olmak istediğin yerde olduğuna inanıyorum. Sen güçlü bir kızsın.
Şu an burada bunları neden yaptığını fark ettiğim zaman burası anlam kazanabilecek bir şeydi.
on yıl sonra kendimi
mutlu görmek isterim kesinlikle.
Tabii ki de öncelikle oyun geliştiricisi olacak. Yani başka bir alternatif yok, ben ona bunu sunmuyorum.
Ailesiyle beraber her zaman gülebilen, her şeye karşı.
Buraya gelmek çok zor olabilir. Ailenden ayrı yaşamak çok zor olabilir.
Bir şeyler başarmaya çalışıyorum ve kendimi e, buna adıyorum. İşte ders çalışıyorum, bir şeyler yapıyorum ve e, bunun karşılığını almak isterim kesinlikle.
Yaptıklarından pişman olmamasını isterdim. E, çünkü yaptıkların artık onu hani daha olgunlaştıracağını düşünüyorum.
E, hayattaki pişmanlıklarımın aslında beni ben yapan kişi olduğunu bilen biri olmak isterdim.
Güzel bir hayat, rahat bir hayat.
İstediğimi istediğim zaman yapabilecek özgürlüğe sahip olmayı isterdim.
Manga tipi çizimler yapıyorum. Hani animenin çizgi roman hali diyeyim. Hani kendim online veri tabanına bağlı bir oyun hazırlamaya çalıştım.
Ben güçlü bir kadın olmak isterim. Yani kendi ayaklarımın üstünde durabilen, hiç kimseye ihtiyacı olmayan, dimdik.
Başardım diyebilmek için. Hani geriye baktığımda bir keşkem olmaması için. Kendi ayaklarımın üstünde durmak için bugün buradayım.
yirmi beş yaşındaki ben.
Unutma ki önemli olan sadece ama sadece sensin.
Sana güveniyorum.
Senden bir tane daha yok.
Seni seviyorum.